Evet gençler, bugün sizinle kazanım kavrama testleri serisinin 16.sını çözeceğiz. 11. sınıf fizik kazanım kavrama testleri. Bunu arkadaşlar sayfadan da bulabilirsiniz. Ben şimdi birinci soruyu çözüyorum. Ne diyormuş bakalım. Şimdi demiş ki bize eşit kütleli Q1 Q2 cisimleri E1 E2 şiddetinde. Şimdi arkadaşlar önemli olan yerinin altı çizilir. Eşit kütleli E1 E2 şiddetindeki düzgün ve yatay elektriksel alan içerisindeki şekil 1 şekil 2'deki dengededir. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur demiş bize. Burada kesinliğin altını özellikle çiziyoruz. Şimdi bunun cismin aşağıya doğru bir mg ağırlığı var. Bu cismin de aşağıya doğru bir mg ağırlığı var. Şimdi sağa doğru bir elektriksel kuvvetimiz var burada. Bunun da sola doğru bir elektriksel kuvvetimiz var. Buna F1 diyoruz. Buna F2 diyoruz. Şimdi elektriksel alanların yönleri bizim için önemli. Bak okların yönüne bakıyorum. Elektriksel alanlar artılardan eksilere doğru, artılardan eksilere doğru. Peki bu da artılardan eksilere doğru. Şimdi peki bu yüklü cismimiz artılara yaklaştığına göre bunun yükünün işareti eksi olmalıdır. Zıt yükler birbirine çeker mantığından. Dolayısıyla arkadaşlar bunun da eksilere yaklaştığına göre bu da pozitif yüklüdür yükü. Dolayısıyla dördüncü yargımız ne oldu? Doğru oldu. Şimdi ağırlıklar aynı. Ama bu dengeden daha fazla çektiği için F2 kuvveti F1'den. Bakınız burası 37 derece, burası 53 derece. Bu dengeden daha fazla çektiğine göre F2 kuvvetinin büyüklüğü F1 kuvvetinden büyüklüğünden büyüktür. Üçüncüyü de aldık. Şimdi elektriksel kuvvetimiz arkadaşlar, elektriksel kuvveti Q çarpı E olarak ifade edebiliyoruz. Kuvvetlerin büyük olduğunu biliyoruz ama şimdi yükle E'nin çarpımları olduğu için elektriksel alanın büyüklüğü noktasında ya da yükün büyüklüğü noktasında herhangi bir şey söyleyemeyiz. Bu bir kesinlik tabanlı sorumuz. Sorumuzun cevabı dolayısıyla C şıkkı olacaktır.